Arkadaşlar, sizlerle bugün Baldi oyununun videosunu çekeceğiz. Her videoda niye yüzünü göstermiyorsun diyorsunuz. YouTube izin vermiyor arkadaşlar.
Time for
Ya benim suçum değil.
math. I can't believe it. You're in problem 2.
Hu. 6
Good one. Problem 3. 6 9.
0.
Great job. That's right.
Gidiyoruz.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem 1. 5 minus 0.
5.
Good one. Problem 2. 6
Lan ne yazacağım?
3.
3 31 31 30'un biri.
Great job.
Ha. Gidiyorum. Gideceğim. Her yere gideceğim. Kapıyı açabilirsem gideceğim de. Hocam özür dilerim. <sighs> Arkadaşlar, ben kapatıyorum. Yarın bir daha görüşürüz.
Welcome to Baldi's Basics
Sizleri seviyorum. Unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizlere bay bay.